Mikrofonu açmamışım. Kendi kendime konuşuyorum. Magiskill'i aldı. <laughs> Kendi kendime konuştuğum anda Stair'da maalesef xantares'i yakaladı. Geldim geldim. Kendi kendime anlatıyormuşum. <laughs> Pardon pardon. Kendi kendime anlatıyormuşum. Jota'ya bir yakaladı. Magiskill'ini de alıyor. Woxic Woxic'ten iki tane kill birden geliyor. Woxic'in canı iki durumda. iki canı var. Hadi Mayer. Bir mermi. Mayer ikiye bir bir şekilde saydı savunacak. Woxic'in canı iki. Woxic güzel de hasar verdi Mayer'e. Ki canla burada oynamasın lütfen. Artık hızlandırmamız lazım. Mayer iyi bir headshot. Stair yalnız Woxic'i yakaladı. Maalesef pistolü kaybettik. bir sıfır. Ve Connector'dan hızlandıracak Astralis oyuncuları. xantares M P nine'la bakıyor. Smoke kullanıldı. xantares önemli bir kill. Stair'e yakaladık. Majes'e bakarken Xantares'ten bir kill daha. Woxic hemen trade alıyor. Bir kill kaybettik Ruga. Bu da ilk killini almış oldu Palace tarafında. Şimdi hala o A'ya oynamak istiyorlar. Woxic de Ruga Crossfire'da bırakabilir oyuncularımızı. Jota Ruga'yı yakaladı. Mayer'den de bir kill gelir mi? Jota koşuyor bu arada. Jota ya bir de yakaladı. Bir kill daha gelir mi Jota'dan? Woxic'in canı az. Woxic S S C ile bakıyor. Uzaklaşmaya karar verdi Woxic Bey'e. Plant de alacak ama Woxic Wallbang'ini unuttu. bir bir. Jota bu şekilde çok kritik killer aldı. Woxic de bitirdi. Şimdi rakibimiz İko'da. İlk defa üç sıfır serisini bozduk. Hadi Aurora. xantares C B shot. Ruga'yı yakaladı. Woxic'te Magisk'i vuruyor. Jota'dan da bir kill geldi. Smoke'da geldi Mayer'den. Tabi silah düşürmek Astralis'in asıl amacı. Wicadia geliyor. Mayer de şansını denedi. Wicadia da şifle geliyor. Buls'la birlikte bakacaklar bu arada. xantares çok rahat, çok profesyonel. üç kill Xantares'ten. iki bir.
Flash geldi. Smoke da açıldı. Flash daha çıkıyorlar bu arada. Wicked'i ilk kill'i aldı. Ruga trade almak istiyor. Xantares'e Stair'ı vurmuş. Wicked'den bir kill daha. Headshot yedi. Oxy'nin trade'ini alıyor Mayer ve üç bir oldu durum.
Beyler, C S G O Skins'te iki yüz elli dolarlık bir çekiliş oluşturdum. Açıklamadaki linkten MeySyu promosyon kodunu kullanarak üç dolarlık bir yükleme yaparsanız eğer çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yüklediğiniz bakiyeyi de kasa savaşında ya da kasa açarak değerlendirebilirsiniz. Ödeme yöntemlerinde de isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Girdiklerini tahmin ediyoruz. Xantares yalnız trade için çok müsait bir açı. Smoke birazdan kalkacak. Stair. İyi bir headshot. Açılış kill'i Stair'dan. Wicked'in de canı az. Şimdi jungle'da olduklarını biliyoruz. Jota kötü bir pozisyonda kalabilir. Sandwich'te bakıyor ama A'ya hızlandıracaklar. Dikkatli olmak lazım. City tarafından Vox geliyor. Jota Ruga'yı yakaladı. Sandwich'te Stair trade almayı başarıyor. Vox K P ile bakacak ama A'yı savunması bir tık zor. Woxic nade'i de attı. Ya bir Wicadia'yı bekliyor. Kill'i de aldı. Mayer ve Woxic. Retake oynayacaklar mı yoksa save'e mi gidecekler? Abi Rest'e bakıyor derken ya bir iyi bir headshot. Palas çıkışına bakacak. Mayer'in de sesini duydu. üç iki yaptı Astralis. Woxic de flash'ını attı. Stair maalesef Wallbang'den kill aldı. Woxic de City tarafında. İki oyuncumuz da City tarafında tahmin ediyorlar. Nade geldi ama Woxic Stair'ı vurdu. Önemli bir kill. Woxic de şu anda Stairs'a A'ya girmiş durumdalar. Ruga V K D'yi yakaladı. Ruga oyun başından beri en önemli vuruşunu yaptı ama Woxic trade alıyor. Xantares'in canı bir. Nate de geldi. Mayer. Mayer! Magisk'i vursa harika olurdu. beş canı kaldı Magisk'in. Oynamamız bir tık zor. Xantares'le bakıyor. Ya bir ikili aldı. üç üçe doğru gidiyoruz. Woxic de büyük ihtimalle A P'yi save'lemeye çalışacak. Woxic sesi de duyuyor. Ya bir Woxic'i yakaladı. üç üç. A P'yi de save'leyemedik. Durumu eşitledi Astralis. Derken Magisk Mayer killini aldı. Trade'i de alamadı Woxic. Bir tane M P dokuz Xantares'te sadece. Magisk'in canı dört. Jota bekliyor. Deagle'la.
Jota'dan iyi bir headshot. A K'yi kaptı. Jota yakalanıyor ve xantares headshot'ı attı. Ve plant alacaklar. A K ile save atacağız. Yani gidişat o en azından. Derken Magisk maalesef V K T'yi vuruyor. İyice oynama ihtimalimiz kalmadı. A W P var Magisk'te. A W P oynuyor Ruga varken. Utility de kullanıldı. Magisk neyse ki vuramadı ama Oxy kill alıyor. xantares Raider çıktı hemen. dörde dört durumda. Erken Magisk maalesef Xantares'i yakalamış oldu. Böylelikle Oxy'nin trade'ini alıyor aslında. Şimdi rampaya da baktı. Gördü rakibini bu arada. Woxic Ruga yakalıyor. Önemli bir kill. üçe üç durumdayız. Yani tabii diğer oyuncuları vurmasını tercih ederdik ama misafir umduğunu değil bulduğunu vurur. Yani yer normalde de. Tweetler kullanıldı. Şimdi B'ye döndürecekler oyunu ve Mayer B'de bekliyor. Woxic de A P ile Kitchen'a gelecek. İki kişi savunacağız. Yani umarım B oynarlar. Woxic isabet yok. B'ye daha iyi bir savunma setup'ımız var diyecektim ama side'a girdiler. Sıyır'ı vurdu Mayer. Sıyır kendini gösterdi. İyi ki de gösterdi. Magisk A P ile baktı. Mayer'i yakaladı. Side'da flash geldi. Woxic kör oldu. Şimdi bir de Nate geliyor Woxic'e doğru ama Woxic'in canı azalmadı. Magisk bombayı aldı. Flash'la çıkacak. Flash etkilemedi bu arada. Yalnız short'tan da Jota gelecek. Jota adım adım geliyor. Magisk plant almayı başardı. Yalnız Woxic vurdu Magisk'e. Ya bir ikiye bir clutch anında. Jota'yı da gördü yalnız o Woxic hata yapmadı. dört dört. Woxic A W P ile şansını denedi. Bu arada A B S'de de aslında iyi taradığını söyleyebiliriz Xantares'in. Magisk veya bir hasar aldı. V K C iyi pikledi. Nate de geliyor. Ya bir ortaya çıktı ama o Nate atılmasa daha mı iyiydi acaba? Jota'yı da vurdu üstüne. Maalesef iyi killer Yabi'den. Side'a girmeyi başardılar. Retake pozisyonuna bıraktık. xantares Seyir'i gördü ama tabii yeterli olmadı. Gördüğü aralık. xantares wallbang'de yakalıyor. Wicadia da gelecek.
Tabi dışarıda olduğunu biliyor. Çok iyi bir alanı olur. Ruga'nın da canı azaldı. İyi bir nade kullanımı. xantares de bakıyor. Yabi xantares kendini aldı. Wicadia Ruga'yı vurdu. Yabi çıktı. Mayer trade'ini de alıyorken birebir clutch anında Wicadia. Yalnız zamanı çok az. Bir smoke geldi. Wicadia çıktı. Rakibine bakıyor bu arada. Smoke'un içine girdi. Diffuser şu anda Wicadia ama Oxy hata yapmadı. beş dört. Şimdi Under'dan Stair'le Yabi geliyor. Yani bir tane rifle'ımız, bir tane M P nine'ımız var ama oynaması zor bir round. Ve ya B odaklıyız. Rakip de Connector'dan sızıyor. En azından Stair'ın sızdığını söyleyebiliriz. Umarım short'tan oynarlar. Yani yoksa dümdüz plant alıp round'u kazanacaklar. Mayer'de beş yedi'de hepsi de şu anda Under'a doğru gidebilir. A'ya girdiler. Plant daha iyi alacaklar. Stair yakalandı Wicadia'ya. Önemli bir kill. Nate de geldi bu arada. Wicadia hala hayatta. U S P S'le bakıyor. A K'yi almamız gerekiyor. Wicadia aldı A K'yi. xantares şu anda mermisi var. A biresinin reload'u da attı. Wicadia çıkacak. Plant'i verdik ama sayı avantajı bizde. Wicadia'nın canı az. Mayer de güzel bir spottan geliyor. Palas'ta bir oyuncuları var. Bu arada Magisk short'tan baktı ama kaçırdı. Smoke geliyorken Jota Oxy'yi yakaladı. Yine biz Magisk'ten canı on üçe kadar düştü. Side'a girdik. Wicadia defuse'da. Yalnız burada Voxy'yi kaybettik. Bir headshot daha Jota'dan. Jota ardı ardına killer. Ace'e doğru gidiyor Jota. Ama tabii Ace için bir oyuncuya daha ihtiyaç vardı. O kill de başka bir oyuncumuza gitti. Jota dört kill ile side'ı soktu bizi Wicadia. Çok iyi bir kill. Wicadia. Gerisini de Jota halletti. Şimdi ya bir Eps'ten sızmaya çalışıyor. Smoke da attı. Ya bir kendini belli etti. Mayer kill alıyor ama headshot yedi Mayer, canı bir. Canı bir Mayer'in. Ee, xantares yakaladı Magisk. Mayer'in de yani canı birken Wicadia de yakalandı. Yapmayalım bunları. Jota da düşüyor. Mayer de düşüyor. Woxic A P ile seyirmek durumunda. Çok zor buraya oynaması. Nate de geldi. Palas'a doğru iki oyuncu birden geliyor. Ruga Deagle'la geliyorken Woxic Ruga vurdu. Stair'da kill almak için şansını deneyecek ama yani Woxic'in üstüne oynayacaklar. No scope'la kill aldı. Woxic A W P'yi koruyabilecek bir Woxic üçü de vurdu. Trade almak isteyen bir Magisk var ama son anda vurdu. A W P çok önemliydi. Maalesef. Geldi.
Xantares Stair'ı yakaladı. Önemli bir kill. Çalış geliyor. Bu sefer Xantares'ten geldi. Reload'u da atıyor xantares. Yabi. A K ile birlikte etrafına bakarken Voxy yakaladı. Mayer hemen trade'e çıkıyor. xantares Ruga vurdu. dörde iki durumdayız. Yalnız Epson oynayacaklar. Mayer. Şimdi Kitchen'a geçti. Steps'ten atladı. Magic bekleniyor. Mayer iyi de hasar verdi. Neydi yine aldandı. Neyse ki Vicky de trade alıyor. Yani neydi biraz hızlı atabilse güzel bir kill olacaktı. Magic bire üç clutch anında. Plant alıyor. Fake plant değil. Bu sefer Nate geldi. Yarı canını kaybetti Magisk. Ve bench'e geçti. Magisk etrafına da bakıyor. xantares iyi bir shot. altı altı. Smoke'ları güzel attık. Under'dan geliyor oyuncularımız. Magisk. Under'a doğru bakan oyuncu. Biz Connector'a da girdik. Flash da geldi. Ve Connector'dan oynuyoruz. Oxy yardıma gelecek. Şimdi çıktı oyuncumuz Stair Jungle tarafında bakıyor. Jota yakaladı. Mayer Magisk'i vurdu. Stair ikinci kill'i alamasın. Palas'a doğru bakıyor. Yalnız yanına arkadaşları da geldi. Nate'den az bir şey hasar aldı. Wicadia çıktı. Kill aldı Wicadia. Sayı avantajı bizde. Plant alacağız. C T'den dönüyor. üç oyuncu birden Astralis tarafında. Plant'i iyi bir yere aldık. Sabırla beklemek lazım. xantares Oxy'yi yakaladı. Palas'tan çıktı. Rakibini de gördü. Smoke geldi bu arada. Direkt defuse'a gidiyorlar. Orada vurmak lazım Ruga. Ruga Ninja defuse ederken düştü. Wicadia da Yabi yakaladı. Pistolü aldık. yedi altı öndeyiz tekrardan. Wicadia. Stair. Böyle bir headshot. Wicadia da gerçekten pistolü çalıştırdı. xantares Ruga'yı yakalıyor. Wicadia da bu şekilde bitiriyor. Yani B'ye gidiyoruz. beş B. Rakip çok korkutucu. Mayer sesi verdiği anda headshot yedi. Mayer iyi bir refleksle bir yakalıyor ama Ruga hemen trade'e çıktı. Yalnız xantares Ruga'da vurdu. Oxy Mekten'le birlikte bekliyor. xantares'ten iyi bir wallbang headshot'ı. Jota Under'a doğru girdi. Dönelim. Boş verelim B'yi. Mekten'i aldı bu arada. Stair reloadluyor. Magisk'te yakalandı. Stair'ın da olduğu yeri biliyoruz. xantares üzerine doğru gidiyor rakibinin. Bekledi Stair'ın gözükmesini. xantares bitirdi roundu. üç kill Xantares'ten sekiz altı.
Ee, loba yapacaksınız konuda. Aspitimizi yapacağız. Okey. Double smoke atıyoruz. Bedroom window. Sonra
Wicadia xantares geliyor. Window'u da smokladık ama Magisk bakabilir.
Kişi rampadan geliyor olacak. Bir palas, iki rampa, iki window. Window boost'una bakabiliriz. Mayer çıktı bu arada, iyi bir shot. Yabi yakaladı Mayer. A'yı hızlandıracağız. Yalnız Stair burada uzaklaşmak durumunda kalabilir. Connector'dan koşuyor oyuncularımız. Magisk V K D'yi yakaladı. Window'dan oynamadık. Jota kill aldı. Xantares Stephen Curry'nin isabet yüzdesiyle nade attı. İyi bir kill. Plant'ini aldık. dokuz altıya gidiyoruz. Ve dokuz altı oldu Woxic round M V P'si. Utility'leri bekliyoruz. Flash'lar geldi. Biraz bilinen bir taktikle oynuyoruz. Side'da bekliyor yalnız burada Yabi. Yabi'ye dikkat etmek lazım. Flash'la geldi. Yabi çıktı Deagle'la. Kill alamadı şu ana kadar. Hasar dahi veremedi. Xantares önemli bir headshot ama Magisk Raid'e çıktı. Magisk, Magisk. Bu iki kill birden aldı. Oxy Jota'yı yakalıyor. Magisk üçüncüyü de vurdu. Woxic bire üç clutch anında. P iki yüz elli ile Moon hemen yanından çıktı. Woxic kill'i aldı. Plant'e doğru gidiyor Woxic. Şu anda Plant'ı ikiye bire kadar indirdi. ikiye bir clutch anı Woxic için. Vardan isabet var. Woxic Ruga'da vurdu. Stair'la bire bire kaldı. Woxic. Gördük. Woxic. Seviyor biraz da clutch atmayı.
Harikasın lan. Ölmedik amına koyayım, yaşıyoruz. Go!
Woxic yaşattı Bayern'i dediği gibi Aurora'yı. Mirage'da clutch atmayı çok seviyor bu adam. E W C'de finalde atmıştı, olmadı.
Harikasın lan.
Öyle kullanıldı. Oxy bakıyor Wicadia. Önemli bir headshot. Ruga yakaladı. Hepsinin açılması biraz hataydı. Sayı şu anda eşitlendi. Yalnız Magisk xantares'i short'ta gördü. Yalnız yerini biliyoruz. B B Wicadia bir headshot'ta. üçe üç bir şekilde side'a girmeye çalışıyoruz. Stair'ı gördü mü? Wicadia flash geldi. Wicadia'dan bir kill ama Bayern'i kaybettik. Şu anda Woxic plant'te. Nade'ini attı Wicadia. üç kill aldı bu roundda. Daha fazlasını da alabilir. Short'a doğru gitti. Woxic A P'li Kitchen'a bakıyor şu anda. Woxic bakacak. Woxic vurdu. Bir tane daha vurur Woxic. Woxic onu da vurdu. on bir altı.
Let's go, let's go!
Ruga. Under'dan koşuyor. Flash geldi. Ruga. Yabi ile birlikte zaten etkini aldı. Mayer de kör durumda. Mayer yakaladı Ruga'yı. Yabi hemen trade'e çıktı. Sayı avantajı onlarda. Palas'tan ayrı geliyor Jota. Site'daki rakibini gördü. Stair yakalandı. Magisk bakıyor şu anda Mister'de. Connected'a geldi. Wicadia kill'i aldı. A'ya girdik. Save'lemek durumunda Astralis. Paraları yok. Adım adım maç sayısına gidiyor Aurora Gaming.
Wicadia hata yapmadı. Hoxie oynamak istiyor burayı. Wicadia trade'ini aldı. bire iki clutch anında. Önemli bir clutch Hoxie. C T'ye doğru bakıyor Woxic. Kaçırmadı. Hata yapmadı Woxic. xantares iyi bir headshot. Stair'i yakaladı ya, bir trade'e çıkıyor. Wicadia Connector'a baktı. Magisk hemen trade'ini alıyor. Mayer'de Ruga yakaladı şu anda ve B'ye doğru oynayacağız gibi gözüküyor. Girdik ama Magisk iyi bir headshot. Woxic trade aldı. ikiye bir clutch anında Oxy. Alamazsa playoff'lardayız. Oxy Kitchen'da. Woxic bakıyor şu anda. Plant'i A'ya almaya gidiyoruz. Woxic yakalandı aman. Jota birebir clutch anında. Hadi Jota. Bu arada B'ye kurduğunu düşünüyor. B'ye kurduğunu düşünüyor Oxy. A'ya plant aldı Jota. Tamam. Şimdi bombayı <laughs> görmeyince A'ya dönüyor. Son yirmi saniye. Smoke'unu attı. Defuse'a doğru gidecek. Yalnız Jota sabırla bekliyor. Tickets'a Smoke girdi şu anda Oxy. Defuse diyor. Jota kill alabilecek mi Oxy'ni? Bu arada kiti yok Jota. Jota vur artık Jota. Jota Oxy'nin etrafında döndü. Jota vur artık Jota. Gitti. Ne yapıyorsun Jota aman? Jota bir de düştü üstüne. Ya bir dört rampa bir palas oynayacağız. Stabil bir A execute setup'ı. Yabi çıktı. Zaten killini aldı. Jota'yı da yakalıyor. Yabi Stair'de Wicadia'yı vurdu. Yabi'den bir kill daha. Nate de kullanıldı. Woxic. Şimdi isabet yok. Woxic misledi. Stair bitirdi on iki sekiz. Şimdi Stair top mid'e bakıyor. Bu arada under'a inecek oyuncularımız ama yani Xantares'in Hero Rifle'ı dışında çok da bir reçetemiz yok. Stair açılış killini aldı. Wallbang'le birlikte Flash'la geldi. Under'a peekleyecek bu özgüvenle ve Wicadia xantares işbirliği. Yakaladık Stair'ı. xantares çıktı A K ile Ruga. Hem xantares onu gördü hem de xantares görüldü. Magisk Jota killini almayı başardı. Ruga, Magisk ardı ardına killer. xantares raid'i almış olsa da burada Ruga'yı da yakalıyor. ikiye bir clutch anında xantares Ace'le birlikte bitirir mi? Kitchen'dan bakıyorlar. Bombayı aldı xantares. Dönecek zamanı da var aslında. Short'a bakıyor. Infosu yok yalnız Oxy'yi gördü xantares ama Oxy'yi peekledi. on iki dokuz.
Ruga A W P'le bakıyor. Oxy Mayer'i vurdu. Wicadia'yı da vuruyor. Ruga misledi atışını ve şimdi xantares de yakalanıyor. Magisk tarafından Jota'yı da yakaladı. Magisk Woxic de Oxy'ye düşüyor. on iki on. Şimdi bu round yalnız açılan bir Yabi var. Yabi'ye dikkat etmek lazım. Woxic'te bomba. Woxic Yabi'yi gördü Woxic. Önemli bir kill. Ava giderken avlandı Yabi. Ruga A W P ile oynuyor. Wicadia. Şifre geliyor. Oxy bu arada Under'a odaklanmış durumda. Wicadia görebilir mi? Gördü. Wicadia Oxy'yi yakaladı. Stair şimdi Small işinde üç kişi kaldılar. Azaldılar burada. Yalnız Stair zaten yakaladı. Stair'den güzel bir hasar aldı tarafında yerini biliyoruz. Mayer short tarafından bakıyor olacak. otuz beş canı var. Mayer vurdu Stair'ı. Ruga A W P ile bakıyor ama canı az. İki oyuncu da short'tan nade atıldı. Yerlerini biliyor olmamız lazım. Mayer Under'a doğru gitti. Plant geldi Aurora Gaming'den. Playoff için çok avantajlı bir round. Hadi kullanalım bunu. Under'a doğru oynadılar. Wicadia yakaladı Magisk'i. Hadi yaşadı bu üçüyle ve Aurora playoff'larda. Bu hikaye burada bitmedi. Playoff'lara zorlansak da iki bir ile gidiyoruz.
Of be, ne maçtı.